Merhaba millet, ben Taha ve Games kanalımın başka bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Az önce iğrenç yaratıklarla dolu, saçma sapan ve içinde kömür bile olmayan salak bir madene, yani mağaraya giriş yapmaya çalışıp gerizekalı hayvanlarla uğraşıp onları dövüp çıkmıştık ve videoyu bitirmiştik. Tamam. Şimdi bana bir sandık lazım. Ya da bir ev. Ev daha mantıklı olur. Öncelikle biraz daha odun kazalım, bir ev yapalım, sonra madenlere iyice girişe başlarız. Hop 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 hop. Ben şu an Payday iki yüklüyorum. iki yüklüyorum. Steam'de daha yeni gördüm ne yazık ki. Eğer Emir de yüklerse hoş olacak, güzel olacak. Eğer yükleyemezse artık hayırlısı. Başka bir şey. Emir de yüklerse eğer çekeriz, yükleyemezse demosunu çekeriz artık. Ne yapalım yani, demosunda da bir modun multiplayer'ı varmış benim dedi. İyi odunumuz oldu, tamam. Bundan bayağı bir stack çıkar. Aynen iki stack. Şuradan şöyle alalım. Şimdi şuraya çok güzel bir ev olur. Tabii şunu kazarsak. Hmm. Ferah, güzel bir ev yapalım işte. Odunumuz bol sonuçta. Dur. Bir, bir, iki, üç, dört. Tek kapılı oldu bu. Tamam. Şimdi ben konuşamıyorum. Şu ne tarafa tarla yapsam? Bir yere tarla yaparım ben. Şuraya yapabilirim sanki. Ya da şuraya. Evet, şuraya yapsam daha iyi. Tavuk. Geber. Evet, oraya yapsam uygun olur. Hmm, bir de kum toplamam lazım. Ay ay ay. Gıcık. Hemen şuradaki tavuklar da yüksekten bakmayı seviyor etrafa. Küçükler ya. Böyle güzel olur. Aynen öyle.
İnşallah yeniden odun toplatmaz bana bu gıcık oyun. Ya da gıcık ev diyelim. Ben neydeyim? Normal. Kardeşim de oynuyor bu oyunu. Hatta orada Ayşe Zland. Evet biliyorum biraz Eganzland'den kopya oldu. Tamam, kabul ediyorum. Ama orada işte kardeşim oynuyor. Adı Ayşe. Orada yazdığı gibi. Z'de iki, Z'de ikinci adım baş harf. Land da land işte. Ah. Yetmez mi, yeter mi? Yüksek yapmak istiyorum ya. üç blok da değil. Daha da yüksek yapmak istiyorum. Böyle olmaz yani. Ah. Şantiye burası. Ya da üç blok yeter mi acaba ya? Teras yaparım. Daha mantıklı. Da odanın bitiyor. Odanın bitti. Bitti. Bitecek. Hadi bari şuraya biter tabii. Bayağı oldu yani. Şimdi pencereleri delelim. Şöyle bir pencere olacak. Şöyle bir pencere olacak. Şuradan da üç blok. Tamam. Gece oluyor yavaş yavaş. Hmm, büyük oldu bu. Ah. Keselim hemen. What? What? Ah, demek ki burası ikili olacak. Demek ki burası ikili olacak. Tamam, o zaman biz hemen eve koşalım. Evin taraftaydı, şu taraftaydı. Yemeğimizi de yiyeceğiz. Pis creeper'lar gelmeden koşa koşa gerizekalı Spider'ın şeyde ölmesini izleyerek hemen uyuyalım. Bu nasıl bir sesti lan öyle? Muhtemelen siz duymadınız. Bana geldi o ses. Şöyle bir ses diye bir ses çıktı.
İğrenç bir ses. Hmm. Ah be witch. Seni vurmayı deneyeceğim. Neyse vuramadım. Burada bir sürü witch doğdu ya. Witchler sadece ev, evlerde doğmuyor muydu? Ben öyle hatırlıyorum. Değiştirdiler herhalde. Al işte. Fail. Ben şunları yiyelim de tamamlayalım. Ortada ikili oluyor o zaman. Şöyle. O ne öyle? Aa bebe zombi. Aa bebe. Hı, geber. Geri zekalı bebe. Tavuğa biniyordu onlar. Ama binmedi nedense. Bu akıllı çünkü. Bu ayı değil. Şimdi bunun tepesini biz kapatacağız iki saat. Ve yetmeyecek tabii ki. Taya yetmesin be. Neyse. Hemen biraz daha odun kasalım. Kazalım. Kasalım değil. Bir altmış dörtlük daha yeter bize. Rahat. Da kulağım kaşınıyor. Yüzmeden yeni geldim. Yüzdüm. Havuza girdim falan. Dıt dıt dıt. Dın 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 tak tuk tak tuk. Oyun bir nokta sekize geçince ben bu aynen bu haritayı bir nokta sekizde devam edeceğim. Hani yani önce burayı bitirip sonra bir nokta sekizde yeni bir şey açmayacağım. Yok. İyi böyle yani. Tavuk yumurtası çok gereksiz bir şey. Tavuk çiftliği kurmadıkça çok gereksiz bir alet. Alet diye demeyelim, item. otuz F P S ile çekiyorum ama altmış şu an yani. Ben niye otuz F P S ile çekiyorum ki? altmış ile çekeyim daha iyi. Hmm, mantıklı. Neyse. Bitti. Şimdilik. Şunu koyacağız. Evet, bu çiftlik işi de bize yararlı olacak. Şurayı da biraz koyalım.
Güzel. Siz de kazalım. Şimdi oradaki crafting table ve şeyi buraya getireceğiz. Burada yapacaklarımızı, merdivenimizi falan yapacağız. Yapacaklarımız dedim. Sonra yukarıya bir teras yapıp oraya da bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Ne yapsak? Üst kata bir şey yaparız artık yani. Evet, bir şey gerekir. Evet, taşınıyoruz. Şu kapıyı da alalım da İsraf olmaz. Nerede diğer torçlar? Torç. Gerçek hayatta bana meşale gösterip bu ne der deseler torç derim ya. O derece yani artık. Biz de. Bu kadar oynayınca oyunu. Koşmasam mı? Hmm, ben yemeği aldım da önce bir bu iğrenç hunger şeysi bitsin. Evimin içine yumurtluyorlar, sinirimi bozuyorlar ya. Ama da tüyüm oldu. Şimdilik bunlar böyle güzel. Bir tane şöyle bir kapı yapalım. Şunu da koyalım. Güzel oldu. Yemeğimizi yiyelim. Lanet olsun. Yemeğimizi yiyelim. Ve bir tane daha şey yapalım. X. Işık koyalım. Bana daha ışık gerekecek. Çubuk yapalım. Merdiven yapalım biraz. Hmm. Çünkü böyle daha güzel olacak. Sadece camların altlarını böyle kayadan. Güzel güzel, tam ben böyle yapacağım.
Güzel. Ayağım kaşın. Oh. Çok garip bir ses çıkardı. Hayır. Ha, neyse. Yine hayır. Harbiden çok fena kaşınıyor bacağım ya. Ya. Ben de renkli. Yukarıya da fensle kapatacağım böyle. Şimdi çölün yanında olduğumuza göre çölden bir şeyler kazabiliriz. Kumlar. Çok sustum. Aslında güzel. Şimdi o pişe dursun. Biz de şu şekeri ne yapacağımızı düşünelim. Hayır tabii ki. Şöyle yapacağız. Ve kendimize mama pişireceğiz biraz. Şunu alıp şuraya koyalım. Ya da buraya koymayalım.
Nereye koyalım ya biz bunu? Terasta mı uyusak? Yüksekte falan. Salakça olur. Siz yanmayın, siz yanmayın. Evet, çabuk yanın biraz. Gece oluyor. Ben bugün sanırım dışarıda uyuyacağım. Uyuyabiliyor muyum? Bir saniye. P D yüzde altmış olmuş. Sanki şu camları da dizip bitirsem mi? Aynen, ben camları da biz, bit, dizip bitireyim bu videoyu. Bunun peşine iki, direkt üçüncü bölümü de çekeceğim. Kaç dakika olmuş? on yedi dakika olmuş. on yedi dakika. İyi, on yedi dakika yeterince uzun. Hadi be, on altılık, on altılık, on altılık, on altılık. Hadi. Lanet olsun. Yardım edin bana. Lanet olsun, yardım edin bana. Sandığı nereye koyalım? Şuraya koyalım. Muhtemelen camların hepsine yetmeyecek ama. Hayırlısı. İyi iyi iyi, iyi gidiyoruz. Ben yukarı çıkayım bari. Ya da uyuyayım. Hı, güzel. Evet. Ben de niye boş duruyorsam şunları kazıyım bari.
Oba. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Köşeleri böyle yapınca çok daha güzel görünüyor bence. Aslında tekstür pek kullanabilirim. Sonuçta ben rehber çekmiyorum. Ama rehber mi çekmiyorum? Hayır, rehber çekmiyorum. Hayır, üç tane kalmış. Bir tane daha lazım. Al işte ya. Ne yapıyorsun sen burada ya? Allah'ım. Gece gel. Çıkışta gel. O tavuğu creeper sandım. Sanki benim arka kapı yapmam lazım bir tane. Ha dur, ben önce onu halledeyim. Şu köşelere şunları koyacağım. Köy bulaydık iyiydi ya. Çok fazla da ısınmasın ya. Kömür çöpe gidiyor. Her zaman yararlanmak iyidir sonuçta. Hı, evet, ne diyorduk? Şöyle. Güzel. Şunları da çevirelim. Şuraları acaba bununla mı? Yok, üzerine atlanıyor o zaman ama. Düşünüyorum. Hemen bir yapalım şunu. sekiz. Çit de çok çabuk bitiyor ya.
Oha, on iki tane mi geldi lan? Vay. Beklemiyordum ya. Ama on iki bile hemen bitti yani. Neyse. Her neyse arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.